Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Wild Rift dört nokta dört D yama notları yayınlandı. Bayağı büyük bir yama notları olmuş. Yani normalde böyle ara yama notlarından farklı olmuş bir tık. Çünkü uzun, şu sağ taraftan da içindekilerde göreceğiniz gibi bayağı köklü değişiklikler var abi. Niye bu kadar büyük bir yamayı bir anda böyle getirdiler bilmiyorum. Aslında büyük değil. Yani gelen ekstra bir şey de yok. Sadece nerfler ve bufflar biraz ilginç ve karışık. Yavaştan anlatmaya başlayalım. Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Yavaştan anlatmaya başlayalım. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olduysanız eğer videoya başlayalım. Bu arada abone olduktan sonra abone olundu butonun yanındaki zil butonuna tıklarsanız eğer atacağım her videodan bildirim alırsınız. Zil butonunu kontrol edin abi, açık değilse bildirim gelmeyebilir. elli sekiz bin yedi yüz seksen üç aboneyiz an itibariyle. altmış bine doğru gidiyoruz abi, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hocam yeni yıl geliyor biliyorsunuz. iki bin yirmi dörde giriyoruz. Son üç dört gün kaldı iki bin yirmi dört için, artık iki bin yirmi üçü geride bırakıyoruz. Hepimiz bir yaş daha yaşlandık. Genç kardeşlerim de bir yaş daha gençleşmiş oldular. Ben artık kendimi yaşlanmış sınıfına mı koyayım, gençleşmiş sınıfına mı koyayım bilmiyorum. yirmi üç yaşına gireceğim arkadaşlar. Ee, Mayıs ayında yirmi iki yaşını da doldurmuş olacağım. Biz yaşlanıyoruz. Yeni nesil gençleşiyor artık. Bakalım. İyi kötü bir yılı geride bıraktık. Şimdiden yeni yılınızı kutlarım. Umarım iki bin yirmi dört hepimiz için güzel geçer. Şimdi bu yıl ne çabuk bitti değil mi? Zaman hızlı akıp gitti resmen ama endişelenmeyin. Tam da yeni yılın gelişine özel harika bir güncelleme hazırladık demişler. Gerçekten de güzel bir güncelleme var. Etkinlik geliyor arkadaşlar yirmi dokuz Aralık'ta, yani bu gece üçte e, yeni yıl yuma etkinliği oyuna geliyor. yirmi dokuz Aralık'ta Ultra Rekabet Faktörü Urf modu oyuna gelmiş olacak. Aynı zamanda beş Ocak'ta da Ulti Büyü Kitabı modu oyuna gelmiş oluyor. Bu oyun modlarını oynayıp seviyorsunuzdur. Ben hardcore dereceli oyuncusu olduğum için çok fazla bu modları tercih etmiyorum. Full dereceli oynuyorum çünkü. Ama gayet zevkli modlar, oynanır abi. Şampiyon değişikliklerine gelelim. Aatrox'ta arkadaşlar nerf var. Aatrox son zamanların yüksek Elo'nun, yani Challenger'ın, benim oynadığım Challenger ve e, İmparatorluk Elo'nun hemen hemen oralarında inanılmaz derecede çok fazla oynanıyor. Düşük liglerde çok fazla oynandığını düşünmüyorum. Çünkü çok hantal bir ormancıydı ama yüksek Elo'da support tarafından desteklendiği için inanılmaz bir güçlü bir şey oluşuyordu, ulaşıyordu Aatrox. Yani tutamıyorduk. O yüzden ormancısına nerf atmışlar. Aatrox ormanda oynamayın kardeşim. Top lane'den devam edin demişler ve Q'sunun yaratıklara vurduğu hasar normalde yüzde yüzdür. Bunu yüzde yetmişe düşürmüşler ve burada da yazıyor zaten. Ancak ormanı adeta altın üstüne getiriyor. Bu değişiklikler doğayı dengeye kavuşturacak demiş. Yani ormandan düşürmüşler şampiyonu. Aatrox artık orman almanıza gerek yok. Bir diğer değişikliğimiz Amumu arkadaşlar. Ee, Amumu'da da uzun zamandır meta'ya sokmadık demişler. Amumu'nun e, Q'sunun sargı atış yeteneğini bekleme süresini azaltmışlar. Daha hızlı atabilsin diye ve sinir krizi yeteneğini hasarını arttırmışlar. Amumu'yu ben jungle'da deneyeceğim.
Bugün veya yarın size videosunu çekerim. Ya da güçsüzse, çok maç kaybettiriyorsa çekmem. Eğer metaya uymuşsa ben Amumu videosu size bir çekeyim abi. Full A P Amumu. Bakalım ne kadar iyi iş yapıyor. Bir test etmek lazım. Ormancı Amumu'yu bufflamışlar. Darius'a geldiğimizde Darius'ta şöyle bir olay var. Biliyorsunuz Darius'un ultisini çok kolay dodge'luyorlar. Zhonya basıyorsun, ne bileyim bir şekilde engelleyebiliyorsun Darius'un ultisini. Ne diyor? Ultinizin kullandığınızda pişman mı oluyorsunuz? Bu yaşam kalitesi değişikliği Darius'un ultisini erken kullandığınızda boşa gitmiş gibi hissettirmemesini sağlayacak. Zhonya bastığınızda işte kum saati, koruyucu melek aktif edildiğinde vesaire vesaire. Eğer Darius'un ultisini dodge'larsanız bir şekilde, yani o damage yemezseniz işte Zhonya basabilirsin, koruyucu melek devreye girer. Bunlar olduğunda mana bedeli, yani ultiyi kullanırken harcadığın mana sana geri geliyor. Aynı zamanda ultin beş saniyelik bekleme süresine giriyor. beş saniye sonra ultiyi tekrar kullanabiliyorsun. Darius için pozitif bir e, değişiklik olmuş. Ben bunu beğendim. Ne kadar Darius oyuncusu olmasam da Darius'un ultisi çok tırt bir ultiydi abi. Çok kolay dodge'lanıyordu. Artık dodge'lansa bile beş saniye sonra tekrar kullanılabilecek. Bence okey olmuş. Fiddlestick'te güzel bir değişiklik var. Fiddlestick jungle'da çok güçlü oluyordu arkadaşlar. Riot bunu fark etmiş ve demiş ki Fiddlestick tipi kadar oyunda da kendisi çok korkutucu. Bu yüzden Dehşet Hasan'ın korkutma süresini azaltmışlar ve kan hasadının canavarlara yönelik hasarı yüzde yüz seksen beşten yüzde yüz altmışa düşmüş. Kan hasadı E'si miydi? W'su değilse çok fazla etki etmez ama E'si ise etki eder ama korkutma süresinde düşmesi bir tık nerf olmuş. Yani biz ulti attığımızda herkese bir korkutuyorduk abi. Patır patır damage atıyorduk. Şimdi o kadar fazla korkutmayacağımız için rakibi çok da etkisi kadar etkili olmayacaktır. Garen'e geldik. Garen'de de Darius'taki güncellemenin aynısı var. Garen'in ultisini de Zhonya'yla işte koruyucu melekle vesaire çok kolay dodge'layabiliyorduk. Şimdi Garen'in ultisini de dodge'lasak bile beş saniye sonra iade edilecek arkadaşlar ultisi bize. Yani Darius'taki değişikliğin aynısı Garen'de de mevcut. Jayce'e gelelim. Şimdi Jayce'de de güzel değişiklikler var. En son Kristal Gül Jayce kostümü gelmişti. Videosunu çekecektim Kristal Gül Jayce'in. Alıp alıp kaybettim abi. beş altı damgadan fazla kaybettim Kristal Gül Jayce çekeceğim diye. Çünkü bir tık güçsüz kalıyordu. Ne yapmışlar? Taban saldırı gücünü arttırmışlar. Seviye başına kazandığı canı arttırmışlar ve göklere şok patlaması e, çekiç biçimindeki skill'inde düzenleme var. Hasarını arttırmışlar. Aynı zamanda e, itemlerden kazandığı ilave saldırı gücünü arttırmışlar. Ve canavarlara yönelik hasarı düşmüş. yüzde elliye düşmüş. Normalde yüzde yüzdür. Orman dönmemesi için yapılmış bir şey bu. Aynı zamanda e, topçu biçiminin de Q'sunda hasar e, artışı var mı diye bakıyorum. üç yüz elli, üç yüz elli. İtemlerden kazandığı yüzde on bir hasar artışı var ve bunu da canavarlara yönelik hasarı düşmüş. Yani bu ne için olmuş? Koridorda daha baskın olsun ama ormancı oynanmasın diye yapılmış bir değişiklik. Üstteki metni okuduğumuzda da bu değişiklikler sayesinde daha kolay kartopu etkisi yakalayabilecek ve orman değişiklikleri sayesinde orman kamplarını çok hızlı temizleyemeyecek diyor. Yani ormancıdan düşürdük ama koridorda baskın bir Jayce yaptık demişler. Mid ve top lane'de oynanabilir hale gelmiş abi Jayce. Kayn'da güzel değişiklikler var. Kayn'ın ultisi arkadaşlar bozuluyordu. Mesela Kayn'ın ultisini attık bir şampiyona. O şampiyonu tam biz keseceğiz. Başkası geldi tek attı ve ultimiz bozuldu.
Ne oluyordu? Hiçbir şey olmuyordu. Can falan kazanamıyorduk. Şimdi diyor ki Kayn Darkin biçimindeyken ultisiz davetsiz misafirle musallat olduğunda, ya böyle çok şey yazmışlar, böyle biraz daha espri mi diyeyim ne bileyim. Yani mesela diyor ki ultisiz davetsiz misafir, yani başkası tarafından kesildiğinde diyor. E, yetenek erken sona erse bile can yenilenmesini yine de tetiklenecek diyor. Darkin Kayn oynuyorsanız, birine ulti attıysanız, biliyorsunuz Darkin Kayn ultiyle güzel can çalıyor. Birine ulti attınız, ben geldim tek attım. Senin ultin bozulsa bile o can çalmayı alıyorsun abi bundan sonra. Böyle bir ufak bir Darkin Kayn'da değişiklik yapılmış. Kha'Zix şu anda güncel olarak top on beş Kha'Zix falanım arkadaşlar. on üç bin küsur Kha'Zix puanım var. on beş bin puanda da birinci oluyorum. Kha'Zix oynamayı sevmiyorum. Kha'Zix'in kendisini de sevmiyorum ama yedi level Kha'Zix'im var. Gayet de güzel oynarım. Neden? Çünkü güçlü diye oynuyordum. Kha'Zix metada mesela Challenger ve İmparatorluk Elo'da Kha'Zix şu anda en çok oyun kazandıran ormancıdır. Ve Kha'Zix'i bufflamışlar. Yani zaten halihazırda güçlü olduğu için oynadığım on üç bin puan kastığım Kha'Zix'i yine bufflamışlar abi. Bunun neden bufflandığını bilemedim. Yani anlamadım. Ama dediğim gibi bufflamışlar. Kha'Zix'in Q e, pasifinin vurduğu damage'i arttırmışlar. Yani bu işte rakibin yanında kimse yokken tek yakaladığımızda tek atıyoruz ya. Artık double double tek atacağız abi adamlara. Öyle bir buff gelmiş Kha'Zix'e. Geldik Lucian'a. Lucian arkadaşlar A D C'lerde bir tık arka plandaydı. Ne bileyim Tristana, Ezreal e, vesaire Kai'Sa gibi A D C'lere yetişemiyordu son zamanlarda. Çok da metada olan bir şampiyon değildi. Lucian'ı tekrar meta'ya sokmak için saldırı gücü artışı vermişler. Bir A D artmış çok fazla, bu şey gibi. Asgari ücret on yedi bin iki. Hani on yedi bin değil on yedi bin iki T L gibi bir değişiklik olmuş. Ama Q'sunda gerçekten güzel e, değişiklikler var. Q'sunun da arkadaşlar damage artışı e, vermişler. Mesela nasıl vermişler? yüz elliden yüz kırk beşe düşürmüşler. yüz doksandan yüz doksana sabit kalmış. Düşürmemişler en azından, bir de böyle bak. iki yüz otuzdan iki yüz otuz beşe çıkarmışlar. Yani ne yaptınız abi? İtemlerden kazandığında arttırmışlar yani arkadaşlar. Diyor ki köyü ne kadar geliştirirsen geliştir, itemlerden aldığın saldırı gücünü ben arttıracağım demiş. Yani orta oyun Lucian. Zaten erken oyun Lucian güçlü. Biliyoruz erken oyun Lucian'ı tartışmaya gerek yok ama orta oyun Lucian'ı da bir tık ee, güçlü yapmışlar diye anladım. İleri safhalarda güçlü hale getiriyoruz. Fakat bunu yaparken erken safhalarda çok da güçlü olmasın demişler. Aynen öyle. Tam da dediğim gibi. Erken oyunda çok değişikliği yok. Hani aynı hemen hemen. Ama e, eğer son oyun Lucian'ı, yani late oyun Lucian'ı e, diğer A D C'ler kadar vursun diye dengeli hale getirmişler diyelim. Malphite bu aralar çok sık alınan Malphite. Biliyorsunuz Riot herkese de bedava kostüm verdi. O sandıktan almadıysanız Sonsuz Karanlık Malphite'ı ben aldım. Birçoğumuz da almıştır Sonsuz Karanlık Malphite. Sandık açarak aldığımız Malphite. Beleş kostüm baldan tatlıdır diyoruz ve e, Malphite'ın tanklarını güçlendirmişler abi. Diyor ki yetenek gücü Malphite'ı çok seviyorsunuz biliyoruz. Yani zaten A P Malphite'ın tek atmasını herkes seviyor benim dışımda. Çünkü ben Malphite oynamıyorum ve A D C aldığımda A P Malphite'dan tek yemek sinir krizi geçirtiyor. Ama bana tek atan oyuncular seviyor demek ki bunu. Ve demiş ki peki ya Tank Malphite? Tank Malphite'ı da güçlendirelim demiş Riot. Zaten A P Malphite tek atıyor ama sen girdin oyuna A P Malphite oynamak istemedin, tank kasmak için. E kardeşim sana da buff verelim demişler. Granit kalkanından e, kalkanın sağladığı yüzde dokuz azami candan yüzde on bire çıkmış. Yani bu ne? E, yüz, canınızın yüzde dokuzu kadar size kalkan veriyordu. Şimdi canınızın yüzde on biri kadar size kalkan verecek. Yani bufflanmış. Gök gürültüsü yeteneğinin pasif ilave zırhı, yani pasif zırhı arttırılmış. Şöyle görün abi, yüzde beş arttırılmış hem de. İlk güçlendirilmiş saldırının hasarı da e, artmıyor. Sadece abi e, zırhı artıyor. Bakın otuz elli yetmiş doksan, otuz elli yetmiş doksan, yüzde kırk yetenek gücü, yüzde kırk yetenek gücü. Değişen tek şey yüzde yirmi zırhın yüzde otuza çıkması. Yani tanktan e, vereceğimiz damage'i arttırmışlar. Tank kasarsak da yine fazla damage atacağız. Sonraki saldırıların hasarı da aynı şekilde yirmi otuz kırktan yirmi otuz kırk, e, yetenek gücü de aynı yüzde yirmiye yüzde yirmi, ancak yüzde beş zırhtan bonus almış. Yani kastı zırh kadar yüzde beş bonus damage alacak. A, e, Tank Malphite'ı bayağı bir güçlendirmişler abi. Tank Malphite'ı oynayabilirsiniz. Niye bu kadar güçlü olmuş? Neyle keseceğiz bunu? Bilmiyorum. Miss Fortune'a gelelim. Şimdi Miss Fortune'u güçlendirmek istemişler. Miss Fortune'u ben sevmiyorum. Çok da takımımda olmasını da istemem. Yani Kai'Sa, Ezreal e, falan varken neden takımımda Miss Fortune isteyeyim ki diye düşünüyorum ve istemiyorum. Ama yine de e, Riot bir tık buff atmış abi. Taban saldırı gücünü Miss Fortune'un bufflamışlar. Taban manayı yükseltmişler. Seviye başına manayı yükseltmişler. Miss Fortune'u güzel bufflamışlar. Düşük elo'da Miss Fortune oynayabilirsiniz. Ancak Challenger, İmparatorluk gibi elo'da daha atik, daha e, nasıl söyleyeyim size, daha baskın şampiyonlar tercih ediliyor. Dediğim gibi Kai'Sa mesela hiç vazgeçilmez bir A D C. Ezreal aynı şekilde. Bunlar daha e, mobilite şampiyonlar. O yüzden Miss Fortune gibi hantal e, ya da tek yemeye çok müsait şampiyonları çok fazla kullanmıyoruz abi ama e, Zümrüt, Plat ya da Master'a yeni çıktıysanız falan çalışır yani, bufflar güzel. E, Nilah geldik Nilah arkadaşlar. Bu Nilah muhabbeti benim çok canımı sıkıyordu. Nilah'ı ormanda oynuyorlardı. A D C şampiyonu niye ormanda kullanıyoruz? Hani bu bizim yaptığımız bir şey değil. Riot bunu güçlendirmiş ve insanlar Nilah'ı ormanda oynuyordu. Şimdi Riot demiş ki hocam siz bu hero'yu ormanda oynuyorsunuz. yüzde yüz altmış hasar veriyor. Yani aslında az. yüzde altmış e, orman hasarı normalde yüzde yüz hasar verirken bu zaten yüzde altmışa düşmüş. Yani az vuruyor ormana. Ve bunu yüzde yirmi beşe çekmişler ki hiç ormana damage atmasın diye. Bayağı bir nerf yemiş. Nilah artık oynanmaz. Geldik Orianna'ya hocam. Orianna da güçlüydü. Güzel orta koridordu. Ee, kafa kafaya oynayabilen bir orta koridordu. Seviye başına canı düşürülmüş. Q'sunun verdiği damage'i düşürmüşler ve ultisinin verdiği hasarı düşürüp e, yo ultisi buff yemiş. Ultisi buff yemiş arkadaşlar harbiden lan. yüz elliden iki yüze çıkmış, iki yüz yirmi beşten iki yüz yetmiş beşe, üç yüzden üç yüz elliye ve yetenek itemlerden kazandığı da yüzde beş A P artmış. Diyor ki Orianna'nın topu çok öfkeli ve çok fazla hasar veriyor. Bu değişiklikler ona karşı oynamayı daha kolay hale getirecek. Yani Orianna sizi Q'suyla sürekli dürtmek yerine ultiyi attı mı tek atsın demişler. Ultiyle tek ya ultiyi tutturabilirsen ama koridorda Q W Q W yapıp sizi dürtmesin demişler aslında.
Mantıklı olmuş. Yani Orianna'nın ultisini tutturmak çok da kolay değil. Daha becerikli Orianna'lar Orianna oynasın demeye getirmişler. Pyke'da değişikliğimiz var. Hocam Pyke'ı her e, güncellemede neden bufflıyorlar ben anlamıyorum. Ne zaman yama notu okusam ya da anlatsam sürekli Pyke bir buff alıyor. Neden bu kadar buff alıyor ben anlamıyorum. Pyke'ı bir ormancı yaptılar, bir mid lane yaptılar, support'ta tek atabilen hale getirdiler. Yetmedi hem support hem ormancı yaptılar. Yetmedi tüm koridorları roam atabilen bir support yaptılar. Yine Pyke'da değişiklik var. Ne bu Riot'un Pyke sevdası? Riot'ta Pyke isminde biri mi çalışıyor bilmiyorum ama anlayamadım. Karanlık Gelgit'in verdiği damage'i arkadaşlar arttırmışlar mı diye bakıyorum, arttırmışlar. Karanlık Gelgit'in late game'deki hatta orta oyundaki damage'i arttırılmış. Derinlerin intikamı yeteneğinden takım arkadaşlarının desteğiyle aldığı skorlardan kazandığı altın yüzde yüz kırkmış, artık yüzde yüz altmış altın kazanacak. Pyke'ın takım arkadaşlarının X şeklindeki bölgede katlettiği rakiplerden kazandığı altın yüzde yüz kırkmış, yüzde yüz altmışa çıkacak. Yani Pyke ultisiyle birini öldürdüğünde o bölgedeki takım arkadaşlarını yüzde yüz kırk altın kazandırıyorken artık yüzde yüz altmış altın kazandıracak. Pyke buff yiyor arkadaşlar. Samira'da da güzel buff var. Seviye başına zırhı bufflanıyor. Seviye başına büyü direnci artıyor ve gösteriş yeteneğinden verdiği damage'i arttırıyorlar. Samira'yı da bufflıyorlar. Meta'ya sokmaya çalışıyorlar. Geldik Sona'ya. Sona baskın bir supporttu. Çok fazla oynanıyordu. Son zamanlarda nedense Sona'yı çok fazla tercih etmeye başladılar. Bu yüzden hani son gelen rework'tan sonra oyuncular bayağı bir sevdi. Sürekli stun atmayı, skill'lere basmayı ki kolay support olması zaten yanında cabası. Sadece tuşlara basıyorsun. Yuumi yan sanayi gibi bir şeydi. Bu yüzden Sona'yı nerflemişler gibi sanki. Hemen şöyle bakalım. E, taban yeteneklerinin bekleme süresinin azalma yüzde iki ile yüzde otuzmuş. yüzde iki ile yüzde yirmi yapmışlar. Artık bekleme süresinde azalma daha az sağlayacak. Metanet aryası yeteneğinin verdiği can yenileme e, artmış. Evet, can yenilemesini arttırmışlar. Verdiği kalkanı düşürmüşler arkadaşlar. Daha fazla can, daha az kalkan verecek. Crescendo ultisinin verdiği e, etki yüzde yirmiye düşmüş. Her bir ses dalgasının hasarı düşmüş ve yavaşlatması nerf yemiş. Sona'yı güzel güzel nerflemişler. Thresh de bundan sonra Q attıktan sonra arkadaşlar direkt o yöne dönmeyecek. Yine bu Darius ve Garen'e yapılan değişiklik gibi bir değişiklik var. Ölüm cezası yeteneğini kullanmaya hazırlanırken Thresh anında yeteneği kullanacağı yere dönmeyecek. Yani Q'yu arkasına atacak ya, pat diye arkaya dönmeyecek abi hero. Öyle bir değişiklik yapmışlar. Tryndamere'in e, yavaşlatması artmış. Daha fazla artık slow atacak. Biçer döner yeteneğinin de bekleme süresini azaltıp damage'ini arttırmışlar. Zaten Try'da yeteneklerin çok da bir önemi yok. Mesela biçer döner yeteneğinin hasarını arttırmanın bize hiçbir faydası yok ama bekleme süresinin azalması güzel. Hani rakiplerini daha fazla yakalasın, daha fazla kaçsın. Ama dediğim gibi çok da yüksek elo'yu etkileyecek bir değişiklik değil. Ama Trine oynamayı seven arkadaşlar varsa bu buff onların işine fazlasıyla yarayacaktır. Urgot'un hasar verebilmesi için bacaklarının rakiplere yakın olması gerekiyor. Bu da onu e, oyunlara açık hale getiriyor. Daha uzun süre kaos estirmesi için düzenleme yapıyoruz demişler. Urgot'un horgörü yeteneğinin arkadaşlar bekleme süresini azaltmışlar. E, kalkan sağladığı kalkan ne olmuş diye bakıyorum, artmış. Urgot'u hayatta kalmayı bir tık daha e, itmişler. Yani hem bekleme süresini azaltmışlar, hem kazandığı kalkanı arttırmışlar, hem de ölümden beter yeteneğinin bekleme süresini azaltmışlar. Urgot'u bufflamışlar. Vladimir e, son zamanların en çok tercih edilen orta koridoru ve top lane'lerinden diyebiliriz. O yüzden hiç açıklamaya gerek yok. E, de damage'ini, hareket hızı artışını falan bayağı bir nerflemişler abi Vladimir. Artık eskisi kadar tercih edileceğini sanmıyorum. Ziggs, geldik en bomba, en e, can alıcı nokta arkadaşlar. Ziggs Sona gibi remake mi, rework mu, hangi kelime daha doğru olur bilmiyorum ama değişiyor. Nasıl Sona'nın yetenekleri değiştiyse Ziggs'i de baştan aşağı değiştiriyorlar ve tamamen kule yıkma bir canavarı yapıyorlar abi Ziggs'i. Büyük ihtimalle meta'ya girecektir. Yüksek Elo'da, Challenger'da ve İmparatorluk'ta oynanacağını düşünüyorum Ziggs'in. Zaten halihazırda çok fazla damage atan bir şampiyondu. Ve bu şampiyonun oynanışını kolaylaştırıp kule almasını daha da iyi kule alacak bir e, seviyeye getirirseniz Hero'nun meta'ya sokmak e, çok kolay olur. Ve bu şekilde de yapmış Riot. Hemen anlatımına geçelim. Şimdi normalde arkadaşlar kısa fitil yeteneği bunun pasifi miydi? Q'su, Q'su değil, pasifi galiba. Ama her seferinde Riot'a söylüyorum. Tekrar buradan Riot'a bir çağrım olsun. Şu yeteneklerin yanına Q, W, E, P yazın abi. P yazın, pasifin olduğunu anlayalım. Q yazın, Q'sunun olduğunu anlayalım. W yazın, W'sunun olduğunu anlayalım. Çünkü bu şekilde baktığımda her hero'nun yeteneğinin ismini bilmiyorum. Mesela seksek bomba Q'su tamam eyvallah ama fitil pasifi ise yanına P yazın abi. Pasifidir diye anlayalım. Tekrar buradan bir çağrı yapmış olayım. Zaten en yakın zamanda ne zaman Riot ofisine gidersem bunu söyleyeceğim. Bundan sonra şuralara yazsınlar abi Q, W, E ki ben anlatırken rahat anlatayım. Siz de kendiniz bakıyorsanız daha rahat anlayın. Onu da buradan söyledikten sonra kısa fitil büyük ihtimalle pasifi. Ziggs'in bir sonraki saldırısı fazladan yetenek gücü e, verecek şekilde güçlendirir. Güçlendirilmiş saldırı kulelere yüzde yüz elli hasar verir. Bu Ziggs'in altında bir pasif vardı arkadaşlar. Bu doluyordu. Bu dolduktan sonraki yaptığınız düz vuruş fazladan yetenek gücü veriyordu. Ve siz o düz vuruşu kuleye yaparsanız yüzde yüz elli damage veriyordunuz. Bu artık kaldırıldı. Alttaki bar olacak mı bilmiyorum. O alttaki dolan barı büyük ihtimalle kaldırdılar. Burada anlatıldığına göre, çünkü kaldırıldı diyor. Yeni gelen pasif, bu kaldırılan pasifin yerine yeni gelen pasif tüm yetenekleriniz kuleye yüzde yüz on beş hasar verecek. Yani bundan sonra her attığımız yetenek Q'su, W'su, E'si kuleye yüzde on beş bonus hasar sağlayacak. Bunun dışında güçlendirilmiş seksek bomba on yedi artı seviye başına yüzde yirmi yetenek gücüyle ve bir hasar verir. Kulelere yüzde yirmi hasar verir. Yani seksek bombayı da artık kuleye atabileceğiz. En büyük değişiklik bu. Seksek bombayı kuleye atabiliyoruz abi. Normalde Ziggs'in kuleye atabildiğimiz tek yeteneği E'ydi. Bir de düz vuruşuydu. Böyle pasifimiz dolduğunda kuleye bir düz vuruyorduk. Kulenin altına E bırakıyorduk ve kuleye damage veriyorduk. Artık seksek bomba kuleye damage verebilecek. Ve ee, Buradan da bonus yüzde on beş, yüzde yirmi beş de buradan toplamda yüzde otuz beşlik bir kule bonus damage'i kazanacaksın. Yani şöyle abi, siz rakip kuleye Q atacaksınız ve attığınız Q rakip kuleye işleyecek. Zaten Ziggs'in Q'sunun mesafesi çok fazla. İlginç olmuş yani, düşünsene Ziggs oynuyorsun, Q ile rakibin kulesini dürtüyorsun sürekli. Kule yıkma mantığına bak. Ve yüzde yirmi artı yüzde on beş, yüzde on beş bonus <laughs> konuşmayı unuttum. Bonus demeye çalacaksın. İlginç olmuş. Değişik olmuş. Gelelim seksek bombaya. Şimdi seksek bombaya attığınızda bundan sonra bombanın sektiği konumlar gözükecek. Hem rakip için de kolay olur. Mesela karşındaki Ziggs benim üstüme Q attığında bombanın nereye sekeceğini her zaman tahmin edemiyordum. Bundan sonra bombanın sekeceği konumu görebileceğiz. Aynı zamanda seksek bombanın atış hızını ve düğmeye basıldığında kullanma seçeneği için rakiplerin aranma menzilini genişletir diyor. Bir de ekstradan bir mekanik eklenmiş. Rakiplerin aranma menzilini genişletecek şekilde. Ve taban hasarı düşmüş. Ha, ama bak damage'i düşürmüşler. Erken oyunda düşmüş bu arada. Late'de yine e, dördüncü güçlendirmede iki yüz altmış beşe iki yüz altmış çok bir fark yok ama ilk üç güçlendirme için bayağı düşürmüşler. Yani ben de diyordum yani uzaktan kuleyi dürteriz Q ata ata diye. O olmasın diye ilk üç güçlendirme yani erken oyunda seksek bombanın damage'ini bayağı bir nerflemişler. Patlayıcı lokumu E yeteneği arkadaşlar. Ne diyor? Kulelerin yıkılacağının göstergesi savaş sisinin yanı sıra tüm haritada görünür. Ha. Şimdi Ziggs oynarken e, kulenin üstünde bir patlayıcı lokum işareti çıkardı. O işaret çıktığında derdi ki kulenin altına E koy patlat, kule patlayacak. Ve sadece onu kuleye yaklaştığımızda gördük. Şimdi diyor ki tüm haritadaki kulelerde yıkabileceğin kuleleri görürsün. Örnek veriyorum, top lane'in kulesinin canı yüzde on beş. E koysan yıkılacak. Minimap'e bakıyorsun, bir işaret çıkıyor, diyor ki o kuleyi yıkabilirsin diyor. Git o kuleyi yık diyor. Bunu tüm haritada minimap'te gözükecek şekilde ayarlamışlar. Aynı zamanda artık kulelerin üzerlerinde ne zaman yıkılabileceklerini gösteren bir yıkım eşiği bulunuyor demiş. Nasıl smite atarken ormancıda bir bar çıkıyor böyle smite'ın canı kadar. Burada da E yeteneğinin yani Ziggs'in E yeteneğinin barı kadar bir bar çıkacak. O bara indiğinde E'yi at diyecek sana, yani smite atarmışçasına kulelere bir çizgi koymuşlar. Artık patlayıcı lokum yeteneği de havada patlatılabiliyormuş. Bunlar Ziggs için hayat kurtarıcı değişiklikler bu arada. Şimdi ultisinde bir değişiklik var. Cehennem bombası yani ultisi cehennem bombası patlamanın merkezindeki rakiplere üç yüz, dört yüz elli, altı yüz ve itemlerinizin yüzde yüz beşi kadar bir hasarı veriyormuş ve çemberin ortasının dışındaki rakiplere de yüzde altmış altı damage veriyormuş. Yani siz ultiyi tam tutturamazsınız ortaya. Verdiğiniz hasar azalıyordu. Şimdi diyor ki bunu kaldırdık diyor. Artık cehennem bombası patlama alanındaki tüm rakiplere aynı damage verir diyor. Ancak yüzde yüz beş değil yüzde yüz seksen beş. Yani ortadaki rakiplere değil de tüm hepsine yüzde seksen beş veririz biz diyor. E, dışındaki rakiplere de yüzde altmış altı yerine yüzde seksen beş. Nerf mü buff mı?
Tartışılır ancak bence güzel olmuş. Onun dışında düğmeye basıldığında kullanma seçeneği yeteneğin azami menzili için rakip arama menzilini genişletir diyor. Aynı e, Q'daki gibi rakip görme menzilini genişletiyor. Geçtik. Ziggs'te oynanabilir abi. Ne zaman devreye girecekmiş bu? dört Ocak'ta e, yenilenmiş olacak Ziggs. Oynanış değişikliklerinden Malmortius'ta bir buff var. Büyük halkanın saldırılardan gelen yüzde yirmi hasarla tetiklenir. Büyük halkanı normal saldırılardan gelen yüzde yirmi hasarla veya yeteneklerden gelen yüzde on beş fiziksel hasarla tetiklenir diyor. Artık büyük halkanı fiziksel hasarla da tetiklenecek arkadaşlar. Bu da Malmortius'a ee, buff olmuş gibi düşünebiliriz. Amaranth'ta değişiklikler var. Amaranth'ın verdiği zırh arttırılmış ve yüz gold aşağıya çekmişler. Oha. Hem beş zırh fazla alıyoruz hem daha az para veriyoruz. Gayet güzel bir buff olmuş Amaranth için. Ve yeni gelecek olan kostümlerde Kanlay, Tryndamere, Prestige Heartsteel Yone, Hashtag Ziggs, Kod adı Pyke, Kod adı Varus, Kod adı Warwick çıkıyor arkadaşlar. Kod adı Varus, Warwick ve Pyke çok güzel. Hashtag Ziggs çok pahalı. Yani bin, bin, iki bin liradan fazla tutuyor. iki bin liraya yakın para vermeniz gerekiyor hashtag kostümleri. İnanılmaz pahalı. Prestige Heartsteel Yone de aynı şekilde iki bin liradan fazla tutuyor bunlar. Sunlight Try büyük ihtimal dokuz yüz doksan olur ama burada da Pyke, Varus ve Warwick gerçekten güzel kostümler olmuş. Hepsinin yanı sıra oyunda bir değişiklik var. Wukong'un Yeşim Ejder Wukong kostümü arkadaşlar artık kapalı kostüm oluyor. Bu kostümü aldınız, aldınız, alamadınız. Bundan sonra sadece Poro sandığından çıkabilecek. Nasıl Garen'in bir kostümü var. Savaş ustası Garen sadece Poro'dan çıkıyor kapalı kostüm. Savaş ustası Vi aynı şekilde Poro'dan çıkıyor kapalı kostüm. Ee, Ejder Yumruk Lee Sin Poro'dan çıkıyor kapalı kostüm ve bundan sonra Yeşim Ejder Wukong da sadece Poro sandığından çıkabilen kapalı bir kostüm olacak ve bu kostümün skill'lerini, base atmasını falan tamamen değiştirip daha hale getiriyorlar. Daha da güzelleştiriyorlar bu kostümü. Çünkü kapalı kostüm olacağı için değişikliğe gitmişler. Yani bu kostümü şu an alırsanız inanılmaz değerli bir kostüm elde etmiş olacaksınız. Çünkü bu kostüm artık satın alınamayacak ve değişecek. Tüm güncelleme notlarımız bu kadardı arkadaşlar. Anlattığım nerfler, bufflar yirmi dokuz Aralık saat gece üçte, yani bu gece üçte bu nerfler, bufflar oyunda etkin olmuş olacak. Sorularınız vesaire söylemek istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın ki elli sekiz bin yedi yüz seksen ikiye düştük. Ya artsaydık bir de böyle bak. Düşmek de var, artmak da var bu meslekte <laughs> diyelim ve videoyu yavaştan kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.